Karadeniz'de etkili olan elverişsiz havada balık fiyatlarına yansıdı, tavan yaptırdı. Hamsinin kilogram fiyatı on liraya yükseldi. Balıkçılar da müşteriler de havanın bir an önce düzelmesini istiyor.
Karadeniz'de hamsinin kulağına kar suyu kaçtı, lezzet arttı. Ancak fiyatlar da tavan yaptı. Elverişsiz hava balığa çıkmayı zorlaştırdı. Hal böyle olunca da tezgahlar boş kaldı.
Şu anda hamsi yok.
Zaten az olan balıklar da zamlandı.
Havalar soğudu, balıklara zam geldi abicim.
Bu şekil giderse fiyat böyle kalır. Yani fazla bir artış olmaz ama yine on lirayla sekiz lira arasında böyle oynar. Çünkü hamsi gıt. Bir de yerli hamsi olduğu için ve Karadeniz hamsisi olduğu için bu fiyatlar böyle devam eder.
Bu sene balamut çok oldu. Çinekop da çok oldu. Hamsi gıda oldu bu sene.
Fiyattan satıcı da şikayetçi, alıcı da. Balıkçılar bir an önce havaların düzelmesini bekliyor.
Az oluyor, pahalı oluyor. Havada biraz sert. on beş gün sonra hamsinin kilosu iki buçuk lira. Aynı böyle hamsiler.